Mensuplarına ve Eskişehir kamuoyuna. Yaşadığımız kentlerin yaşanabilir mekanlar olması için gece gündüz demeden özveriyle çalışan zabıta emekçilerine zabıta haftası kutlu olsun. Birçok kentte törenlerle kutlanan bu hafta zabıta emekçileri bir kez daha seslerini duyurmaya çalışıyor. Sendikamız da zabıta emekçilerinin sorunlarını iş kolundaki öncelikli sorunlar arasında ele alıyor ve hizmet her zeminde gündem yapmaya devam ediyoruz. Kendilerine verilen görevleri yerine getirmek amacıyla diğer kamu çalışanlarından farklı olarak birçok zorluğa göğüs gererek geceli gündüzlü, uzun süreli çalışmak zorunda kalan zabıta emekçileri gerçek emeklerinin çok altında maaş almaktadırlar. Zabıta emekçileri ekonomik ve sosyal hakları bakımından gerekse de özlük hakları bakımından büyük sorunlar yaşamaktadır. Zabıta emekçilerinin yaşamlarını tıkayan sorunlar kangren haline gelmiştir. Sendikamız sorunların çözümü için Türkiye Büyük Millet Meclisi nezdinde gerekli yasal ve idari düzenlemeler yapılması ve hukuksal alanda meşru <clears throat> mücadele etmektedir. Genel idari hizmetler sınıfında olan zabıtalar yaptıkları görev zorunluluğu nedeniyle bu hizmet sınıfından çıkarılmalı. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 36. maddesinde belediye zabıtası hizmetleri sınıfı ibaresi eklenmelidir. Yaptıkları işin gereği olarak sağlık, hayat riski taşımaları onlara ek bir ödeme yapmayı gerekli kılmaktadır. Ağır yıpranmaya neden olan işler arasında sayılması gereken zabıtaların da fiili hizmet zammından yararlanmaları sağlanmalıdır. Biliyoruz ki zabıta emekçilerin sorunları çözümsüz değildir. Sorunların çözümüne yönelik yukarıda sadece birkaçını belirttiğimiz taleplerimizin gerçekleştirilmesi için örgütlü mücadelemiz devam edecektir. Kentte imardan çevre sağlığına, sağlıktan kentin estetiğine, ekonomik yapıdan kolluk gücüne varana kadar 60'ın üzerinde kanun ve yönetmelikle birçok görevi yerine getiren zabıta emekçileri bu görevleri sırasında saldırıya uğramakta, yaralanmakta, kimi zaman da yaşamlarını yitirmektedirler. Bir saldırı örneği de geçtiğimiz hafta şehrimiz otogarında yaşanmıştır. Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı'nda zabıta görevi yapan üyemiz, görevi sırasında işletme sahibi tarafından saldırıya uğramış ve adli süreç başlatılmıştır. Üyemizin tedavisi sürdüğü için üyemiz basın açıklamasına katılamamıştır. Tüm Bel Sen olarak bu tür saldırıları esefle ve şiddetle kınıyoruz. Zabıta emekçilerinin yanında olacağımızı ve saldırıların son bulmasını temenni ediyoruz. <clears throat> Tüm zabıta emekçisi arkadaşlarımızın zabıta haftası kutlu olsun. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın Tüm Bel Sen.
Buradan patlar.